Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözleme yapacağız. Ve bugün Ramazan'ın ilk günü. Hayırlı Ramazanlar geçirmemizi dilerim inşallah. İlk önce malzemelerimizi sayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 1 adet yumurta. Yarım su bardağından çok az fazla sütümüz var. Şimdi bunların hepsini karıştıralım. Bir kenara alıyorum bunu. Yufkamızı sereceğim. Arkadaşlar bir adet yufkayı serdim. Şimdi tüm her tarafına karıştırdığım malzemeden süreceğim. İsterseniz sade yapabilirsiniz, isterseniz peynirli ve patatesli de yapabilirsiniz. Ben bugün lor peynirli yapacağım. İlk önce uç kısımlarını hafif katlıyorum. Tavaya daha iyi sığabilmesi için. Tam ortasına biraz lor serpeceğim. Uç kısımlarını tam üzerine gelecek şekilde kapatıyorum. Her iki taraftan bu şekilde. Şimdi tekrar süt ve yağlı yumurtalı karışımdan her tarafına sürüyorum.
Arkadaşlar ben sahura pişireceğim. Şimdi bunu bu şekilde yapıp tepsiye koyup buzdolabına kaldıracağım. Eğer sizler de bu şekilde yaparsanız gece sahura çok daha pratik olur. Yanmaz tavaya çok az tereyağı koyup arkalı önlü pişireceğim. Sıcak sıcak servis yapmak çok daha güzel oluyor. Şimdi her iki tarafını katlıyorum. Bu kısmına da biraz süreceğim. Şimdi tekrar birlikte bir tane daha yapalım. Sahur için hem doyurucu hem de hafif oluyor. Bu tarifi hepinizin denemesini tavsiye ederim. Yine uçlarından hafif katlıyorum. Lor peyniri serpeceğim. Kenarlarına getirmiyorum ki tam ortasında üzerini kapattığım için daha iyi oluyor. Şimdi tekrar katlıyorum. Şimdi bu karışımdan tekrar sürüyorum. Tekrar katladım. Ve bu kısmına da biraz sürüyorum.
Bu şekilde tepsiye koydum. Üzerine yağlı kağıt kapatıp tekrar öbür gözlememizi de üzerine koyup buzdolabına kaldıracağım. Arkadaşlar gözlemelerimiz sahura hazır. Eğer bu geceye pişirecekseniz bu şekilde buzdolabına koyabilirsiniz. Eğer pişirmeyecekseniz bir poşete geçirip buzluğa atıp istediğiniz zaman da çıkarıp pişirebilirsiniz. Bir tarifim de burada sona erdi. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.